Hadi bakalım şerefe arkadaşlar. Yakında zengin olacağız.
Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk. Kapının anahtarı sende mi?
Ben de.
Ver. Ver. Kusura bakma. Ufak bir olay çıkacak.
Burası senin Selim, ne istersen yap.
Müşterilerini kenara çek. Benim meselem şu karşıki orospu çocuğuyla.
Kimse ölecek mi?
Hayır.
Bayanlar baylar, kısa bir süre için kenara çekilmenizi rica ediyorum. Size güzel bir gösteri sunacağız. Hayır hayır, siz kalabilirsiniz.
Hadi çocuklar, şerefe içelim.
Senin şerefine.
Şerefine.
Şerefine. Senin şerefine kız.
Çetin'i kaç kişi dövdünüz?
Üç kişiydik.
Kalkın ayağa. Bir daha Çetin'e elinizi sürerseniz acımadan üçünüzü de gebertirim. Bilmiş olun.
Bir şey içseydiniz Selim Bey.
Sağ ol, başka zaman.
Aa, ne oldu yüzüne böyle?
Ne mi oldu? Bilmiyor gibi konuşma. Hani sen Çetin'in kimsesi yok, kızı bu baldırı çıplığa kaptırmayalım demiştin? İyi ki kimsesi yokmuş. Ben bu işten vazgeçtim.
Vaz mı geçtin? Sen korkan birisin. Bense cesur birini seviyorum diye gururlanıyordum. Milyonlara konup seninle lüks bir hayat yaşarım diye düşünmüştüm. Ama nerede? Hıh.
Adamı tanısan böyle konuşmazdın.
Tanıyorum. Selim olacak. Ama onun da bir çaresi var.
Neymiş?
Sayın kocam hastanede. O yokken önce doya doya sevişelim. Sonra planımı anlatırım sevgilim. Kocam ölmeden bu işin bitmesi lazım. Sen bana güven.
Bütün gece seni her yerde aradım. Annen çok merak ediyor. Eve dönmen lazım. Onu daha fazla üzmemelisin.
Ben de çok üzgünüm. Meral'i seviyorum. O da beni seviyor. Fakat birleşemiyoruz. Neden? Çünkü zengin değiliz. Aşkın, sevginin parayla, zenginlikle ne ilgisi var anlamıyorum. Meral olmazsa ben yaşayamam Selim amca.
Bilirsin ki anneni kardeşim, seni de oğlum gibi severim Çetin. Eğer Meral seni isterse ve seviyorsa, söz veriyorum, ben hayatta oldukça Meral senden başkasının olmayacak. Bana inanıyor musun? Söyle, inanıyor musun?
İnanıyorum. Teşekkür ederim Selim amca.
Hadi eve gidelim. Annen seni bekliyor.
Seni anlıyorum kızım. Çetin'i bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum. Eğer iki genç birbirlerini seviyorsa, onları ayıplamamalı, ayırmaya çalışmamalı. Birleşmeniz için elimden geleni yapacağım. Hata ettim kızım, senden özür dilerim.
Yani Çetin'le evlenmemize karşı çıkmayacak mısınız?
Neden çıkayım? Sen benim kızım sayılırsın. Çetin'e söyle, öğleden sonra onunla görüşmek istiyorum. Kızımı kime veriyorum, bilmem lazım. Onunla konuşurken sen odanda bekleyeceksin. Anladın mı?
Anladım. İsterseniz beni odama kilitleyin, prangaya vurun. Çetin'le beraber olalım da her şeye razıyım.
Bu da fena fikir değil. Eğer dediğin gibi ise, yarın baban hastaneden çıkıp geliyor. Onunla konuşurum, bu işte biter.
Şimdi gidip Çetin'e haber veririm, gelir. <laughs> Çetin! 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 Annem razı oldu. Öğleden sonra seninle konuşmak istedi sevgilim. Evde seni bekleyeceğiz. <laughs>
Annesi razı olmuş. Artık Meral'le evlenmemizde hiçbir sorun kalmadı.
İnşallah mutlu olursunuz.